Hiçbir umudum yok. Çocuklarım adına da kendi adıma da. Yok. Ben elli sene adam gibi vatana millete hizmet için yaşamış bir insan elli beş yaşından sonra vatan haini olarak ilan edildim, ortalığa atıldım. Neyine uğraşayım? Ne umudum olacak ya? Hangisi düzelecek? Amcama anlatamıyorum, babama anlatamıyorum, dedeme anlatamıyorum, dayıma anlatamıyorum durumumu. Bunun ötesi yok ki. Öz amcam benimle beraber oturup ağlıyor, götürüp onlara ne diyorlarsa onları yapıyor. Bizi suçluyorlar ya. yirmi yaşından beridir, yirmi seneden beridir de Göksun İtfaiyesi'nde itfaiye çavuşu olarak görev yapmaktaydım. on beş Temmuz'da ihraç olduk. iki bin on altının on birinci ayında. Ondan beridir de bu işleri yapıyoruz. Oto yıkama açtık. Döneceğiz döneceğiz diye bekledik. Olmadı. Bütün mahkemeleri kazandık. Elbistan Cumhuriyet Başsavcılığını bile tazminata çarptırdım haksız yere dava açtınız diye. Onların hepsi kesinleşmiş olduğu halde yine de red cevabı geldi ohal komisyonunda. Davalarımız devam ediyor istinadda. Oradan Anayasa Mahkemesi'ne, oradan e, gerekli ne kadar yer varsa oralara müracaat edeceğiz. Başka alternatifimiz yok. elli beş yaşındayım. yedi tane çocuğum var, beş tanesi kız. En büyük kızım üniversiteye gidiyor Maraş'ta. En küçük kızım anaokulunu bu sene bitirdi. İlkokula başlayacak. dört senedir mağdur olduğumuz ortada. İşin zorluğu burası e, kış memleketi. Bu üç ay zarfında kazandığını kazanıyorsun yani çalışarak. Ondan sonra bir altı ay kışın zaten iş de olmuyor. Pek nadir. O zaman gelenlerden gidenlerden arkadaşlar yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar sevenler. Çünkü Göksun'da bizi tanımayan yok. Biz altmış senedir buradayız. altmış senedir ikamet ediyoruz. Yani bizden bir kötülük gören de olmadı bugüne kadar. Kimseyle bir kavgamız yok. Hayatımda ilk defa karakola e, evimi aramaya geldiklerinde polislerin götürdüğünde gördüm karakol. Haricinde hiçbir şey yok. Ama zorluklar olmuyor mu? Çoluk çocuk, beş tane çocuk, kız çocuğu yok. Oğlanlar gene bir iş bulup orada burada çalışıyorlar da kız çocukları insanın avucuna bakıyor yani.